Herkese selam efendim. Videoma hoş geldiniz. Yeni bir inceleme videosuyla birlikteyiz. Böyle bir inceleme uzun zamandır yapmıyorduk. Bugünkü konuğumuz ülkemize de yeni gelen Honda'nın N C yedi yüz elli X modelinin yeni kasası, güncellenmiş versiyonu. Sağ olsun Ay Işığı Honda bayisi davet etti, motorumuzu test eder misin dedi. Ben de seve seve gittim. Size bu bilgileri ulaştırabilmek adına bu videoyu çekiyorum efendim. Abonelik konusunu kısaca hatırlatayım. Kanalımızda izlenen videoların çoğu abone olmayanlar tarafından izleniyor. Kanalımıza abone olup ailemizi büyütürseniz çok mutlu oluruz diyerek incelememize geçiyoruz efendim. N C yedi yüz elli X'in D C T versiyonu, otomatik vitesli versiyonu. Size önce teknik verilerinden bahsedeyim. Paralel iki silindir, yedi yüz kırk beş C C, elli sekiz buçuk beygir, altmış dokuz Newton metre tork üreten bir makine. on yediye on yedi lastikleri var. Toplam ıslak ağırlığı D C T olduğu için iki yüz yirmi altı kilo, manuel versiyonlarının iki yüz on altı kilo olduğunu da biliyoruz. seksen buçuk santimde bir selesi var. Yani bir yetmiş beş boyumla benim ayağım çok rahat rahat ikisi de yere değebiliyor. Hatta bir altmış beş boyundaki biri bile çok rahatlıkla iki ayağını yere koyabilir. Motosiklette ne var ne yok demeden önce son kasadan yeni kasaya neler gelmiş neler değişmiş biraz onlardan bahsetmek istiyorum size. Malum N C yedi yüz elliyi biz her zaman ön frenlerinin yetersiz oluşuyla, tek disk oluşuyla biraz eleştirirdik. Artık ön fren çift diske dönüşmüş efendim. Üstünde de Nissin'in kaliperleri var. Yolda da deneyimlediğimizde iyi bir frenleme aldığımızı söylemem lazım. Frenlerine de bir bakalım. Oo, bayağı iyileşmiş frenler ha. Arka fren de keza oldukça işini yapıyor diyebilirim. Diğer bir yenilik tabii ki tasarımsal değişiklikler olmuş. Motor biraz daha incelmiş. Böyle daha bıçkın bir hava gelmiş. O N C'nin eski böyle hantal işte yaşlı motoru havasından çıkmış. Daha güzel bir tasarıma ulaşmış. Özellikle bu karenajda kullandıkları materyali de geri dönüştürülebilir plastikten yapıldığı söyleniyor. Hem daha çevreci bir sisteme gitmişler hem de maliyeti düşürmüşler. Bu kötü bir şey mi? Değil. Ama ben çevrecilikten ziyade maliyeti düşürmek adına yapıldığına inanıyorum. Saatlerle ilgilenen varsa bu Oris saatlerin içinde de böyle okyanus dibinden toplanmış plastiklerin dönüştürülerek bir saat kadranı haline getirildiğini bilenleriniz bilir. Bir başka güncelleme tabii farda olmuş. Farın aydınlatma ve hüzmesinden memnun değildi insanlar. Honda da bu anlamda far tasarımını biraz değiştirerek daha iyi aydınlatmayı sağlamış. Bir diğer güncelleme de D C T otomatik vites sisteminin yazılımında bir takım güncellemeler yapılarak özellikle motor soğukken alt devirlerde olan uğultular, titreşimler Şıkırtılar, tıkırtılar giderilmiş. Tabii ben çok böyle D C T'yi fazla fazla kullanmış biri değilim. O yüzden aradaki farkı pek ayırt edemiyorum. D C T her zaman benim için hani şakırtılı, şukurtulu bir sistemdi. Burada çok D C T'yi eleştirmek istemiyorum. Hani ben sevmiyorum diye bu kötü bir şeydir manasına gelmiyor. Malum artık bütün markalar yavaş yavaş otomatik vitesli sistemler ya da otomatikleştirilmiş manuel dediğimiz sistemler yapıyor. İşte Yamaha'da, M V Agusta'da, B M W'de dahi bunu görüyoruz. Gene bunların içinde en akıcı, en sorunsuz, en ömür boyu kullanabileceğiniz, en akıcı olan D C T tabii ki. Ve artık tüketici bu anlamda hani D C T'ye bir rağbet gösteriyor. on yılı geçkindir bu zaten piyasada. Yavaş yavaş artık her motosikletin otomatik vites versiyonu çıkacak gibi gözüküyor. O yüzden D C T ile ilgili fazla konuşmayacağım. D C T ile ilgili eklemek istediğim şu var. Evet, videoda da gördüğünüz gibi her ne kadar açı sensörü var, virajda vites atmıyor etmiyor dese de aynı viraj içinde üçten altıya kadar vites attırmayı da başardım. Bu hoş, yarı otomatik kadar insanı sarsıp korkutmuyor ama gene de tehlikeli mi? Tehlikeli. Bir diğer güncelleme de ekrana bir güncelleme gelmiş. Bu C B altı yüz elli R, N X beş yüz, Hornet yedi yüz ellilerde gördüğümüz T F T ekran artık buna da gelmiş. İçi bilgi dolu, kolay kullanımlı. Burada kütükteki tuştan size lazım olan bilgileri hem ekrana atayabiliyorsunuz hem de anlık olarak görüntüleyebiliyorsunuz. Africa Twin'lerdeki gibi bir CarPlay sunmuyor size ama application aracılığıyla Bluetooth'la bağlandığınızda interkomunuzu da bağlayabiliyorsunuz. Atıyorum yolda giderken işte telefon çağrılarınız, mesajlarınız, müziğiniz, navigasyon yönergeleriniz, hem bunları görebiliyorsunuz hem de sesli yanıtla buradaki sistemi kontrol edebiliyorsunuz. Bana göre dikkat dağıtıcı olsa da artık çağın gereği bunların olması gerekiyor. Güncellemelerden motorun kendisine geri dönecek olursak önde Showa'nın teleskopik amortisörleri var. Geleneksel amortisörler gibi hani bir taraf kompresyon bir taraf rebound şeklinde çalışmıyor da iki taraf da aynı şekilde çalışıyor ama ben yolda hem bana virajda verdiği hissiyatı hem de verdiği konforu yeterli buldum diyebilirim. Hani bu sınıf için konuşursak gayet güzeldi. Hani viraj girişlerinde çıkışlarında böyle kafa sallama, gezme, tozma gibi şeyler çok fazla yaşatmadı bana. Şehir içinde sürdüğümde de hani bu sınıf için konuşursak yeterli konfor aldığımı söyleyebilirim. Şehir içi demişken motor evet biraz ağır, iki yüz yirmi altı kilo. Hani bu sınıfta çok daha hafif seçenekler var biliyoruz. Ama motorun denge merkezi oldukça aşağıda. Bunu bir önceki kasayla zaten başarmışlardı. Şehir içi sıkışık trafikte hani bir denge problemi, ya ayağımı mı yere koysam şeklinde şeyleri size çok fazla hissettirmiyor. Ama gelin görün ki motosikletin D C T oluşundan dolayı yarım debriyaj gibi bir şey hayatımızda olmadığı için dar manevralarda veya ufak ufak böyle yürüme hızında sürmeye çalıştığımızda o gaz tepkileri, hele de sport modundaysanız insanı biraz yoruyor diyebilirim. Eskiden burada D C T'nin modları olurdu. Artık D C T'nin modları yok. Burada boş Direct, Manuel diye vitesin üç ayrı modu var. Ama siz vites tepkilerini değiştirmek için sürüş modlarından işte Rain, Standard, Sport şeklinde seçebiliyorsunuz. Bunların hepsinin şanzıman tepkileri birbirinden farklı. Yok ben kendim ayarlamak istiyorum diyorsanız da User bir, User iki diye böyle iki tane kişiselleştirilebilir mod var. Orada siz istediğiniz gibi gücü arttırıp kompresyonu kısabilirsiniz. Yani motor frenini kısabilirsiniz. Traction'ı açıp kapatabilirsiniz. Ama gene orada hani D C T moduna çok müdahale edemiyorsunuz. Sizin seçtiğiniz güce göre şanzıman size ayak uyduruyor diyebilirim. Ama şu var, motosikleti her kapattığınızda standart modla açılıyor. Her seferinde Sport'a, Rain'e ya da kullanıcı bir, kullanıcı ikiye almak zorunda kalıyorsunuz. Honda gene iki bin yirmi beşte bize <laughs> anahtarla çalıştırma getirmiş. Anahtarsız çalıştırma niye yok ben anlamıyorum. Hani P C X'lerde, N M X'lerde bile varken hadi Afrika'da ya adam dağ bayır gidiyor, anahtarı kaybetse, düşürse, bozulsa ne yapacak diye bir açıklama var da N C'de öyle bir makine değil sonuçta. Gayet de bence anahtarsız çalıştırma gelebilirdi diye düşünüyorum. Bir diğer eksik gördüğüm konu, hazır kütüklerden bahsederken elektronik gaz gelmişken cruise kontrol niye gelmemiş dedirtiyor. elli yüz dolarlık bir tuş ve yazılımla bu işi çözebilirlerdi diye düşünüyorum. Tabii motosiklet D C T olduğu için bir de burada el freni var. El frenini böyle buradan açıp kapatabiliyorsunuz. Motor çünkü istop ettiğinizde direkt boş vites modunda kapanıyor, boş vites modunda açılıyor. Yani viteste bırakma şansınız olmuyor. O yüzden el freni de önemli. Gene burada kütüklerden doğru giderken hani burada Honda bunu hep yapıyor, onu aşağı alıyor, bunu yukarı alıyor. Gene sinyal, korna, hani selektör hepsini birbirine koymuş. Burada D C T'nin vites arttırma modu var. Burada düşürme modu var. İşte kornayı çok alakasız bir yere koymuş. Allah'tan joystick'i kolay kullanılabilir bir yere koymuş da işi biraz toparlamış diyebiliriz. Gene N C'nin alameti farikalarından bir tanesi biliyorsunuz öndeki bagaj. Çok iri bir kaskınız yoksa gayet full face, tam kapalı bir kaskı alabiliyor. Bu güzel. Tabi burada bagaj olunca depoda haliyle arkaya gidiyor. Depoyla bagajı aynı noktadan anahtarı sağa sola çevirmek suretiyle açıp kapatabiliyorsunuz. Buradaki böyle bu ayak kırılırdı. Bunu çok kıranlar oldu. Bunu gene böyle bir tel maşa yapmışlar. Şuraya düzgün bir amortisör koyamamışlar. Bu çubuğu böyle çekmeden kapatmaya çalışırsanız muhtemelen sizin elinizde de kalacaktır. Bu bence bir dezavantaj. Niye dezavantaj? Şimdi ben buraya çekime gelirken top case olmadığı için tripodumu buraya bağladım. Benzin almak için durduğumda sağ olsun Ay Işığı Honda motoru bize boş depoyla teste vermiş. Benzin almak için durduğumda tripodu sök, benzini al, bir daha bağla vesaire vesaire. Sonuçta hani insanlar kampa gidiyor, eşyalarını buraya bağlıyorlar. Hani yani bunu F sekiz yüz elli G S'lerdeki gibi şuraya bir yere koysalar ne kadar kolay olur ama bilmiyorum. Bu şekilde devam ediyorlar. Hazır elimi buralara atmışken sele konforu da gayet bu sınıf için yeterli diyebilirim. Tabi motorla bütünleşmek adına ergonomiden de bahsetmem gerekirse üstüne oturduğumda ayaklarım, dizlerim, ellerim, kollarım hepsi hani bir yetmiş beş boyumla sanki böyle hani bana tasarlanmış gibi bir kokpitte oturur gibi bir hissiyat aldım. N C'den alıştığımız çok geniş olmayan bir gidon var zaten. Gidonun yüksekliği de bana tam geldi diyebilirim.
Ama siz daha uzun boyluysanız belki bir yükseltme, geri çektirme gibi bir aksesuar almak zorunda kalabilirsiniz. Motorun genel olarak hani malzeme kalitesi, işçiliği güzel diyebilirim. Beğenmediğim noktalar var mı? Var. Mesela buradaki hani karenaj sticker'ını beğendiğim halde şu ön göğüs kısmındaki plastik karenaj kalitesini biraz düşük buldum diyebilirim. Ama kütükler, hani elcik, manet falan bunlar hepsi güzel, hepsi kaliteli. Buradaki yerleri oldukça kaliteli. Pegler, megler hepsi güzel. Sadece gene şu profil boru şeklinde tasarlanmış arka maşayı sevmediğimi söylemem lazım. İşçilikle ilgili söyleyecek çok fazla bir şey yok. Komple L E D aydınlatmalar var. Amerikan parklar var ve aynı zamanda sert fren attığınızda dörtlü flaşör yapıp arkadakini de uyarıyor. Bu da güzel. Neyi söylemedim, neyi konuşmadım ya? Yani motorun özellikleri, verileri hemen hemen böyle. Biraz da sürüşünden, gidişinden, hani hissiyatından bahsetmem gerekirse hani ben bu motosikleti, hani N C'yi, yedi yüzünü, yedi yüz ellisini, Integra'sını, X A D V'sini bir türlü <laughs> sevmedim, sevemedim, sevemeyeceğim de sanırım. Ama şunu söylemem lazım ki bugüne kadar bindiğim N C'ler içinde en eğlendiren bu oldu. Hani gene yetmez ama evet diyebileceğim. Çünkü torku yeterli olsa da alt devir böyle bir acaba mı dedirtiyor. Üst devir zaten yok. Alt devirle ilgili bir test yapamıyorsun. D C T sürekli kafasına göre atıyor. Vitesi ben kontrol edeyim, buraya atayım diyorsun. Devri sonuna kadar kullandığında o gene kendi atıyor. Bana müsaade etmiyor. Yani bu yarı otomatik şanzımanlarda gene şey var. Sen atmazsan at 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 diye sona kadar devam ediyor yani. Ona müsaade etmiyor kesinlikle. Bu aynı arabalardaki çift kavramalı şanzımanlar gibi. Dolayısıyla hani sürüşten çok zevk aldığımı söyleyemem. Evet eğlendim. Hani burada virajdan viraja girdik çıktık, yattık kalktık. Üzerinde bu arada çok güzel lastik var. Metzeler'in Tourance Next'leri geliyor üstünde. Ama bazı serilerinde de Dunlop'lar geliyormuş. Bu oldukça can sıkıcı. Niye diyeceksiniz? Tamamen şansa. Ben gittim yazıldım. Bana Metzeler geldi. Sen gittin. Sana Dunlop geldi. Aynı parayı ödedik. Benim aldığım lastik çok daha iyi. Çok daha pahalı. Ama sen daha ucuz bir lastikle motosiklet aldın. Yani en azından P C X'lerdeki gibi abi şuna on lira verirsen şu lastikli versiyonu var deseler daha mantıklı olurmuş. Bu biraz haksızlık. Kaldı ki Dunlop hani ısıtmak için çok uğraşmanız gereken bir lastik. Metzeler öyle değil. Hakikaten daha lastik rodajlı olmasına rağmen bayağı sonuna kadar limitlerini zorladık diyebilirim. Gene sürüşe geri dönecek olursam hani gidişinde bir değişiklik yok. Blok falan her şey aynı. Zaten Euro beş Plus'a direkt uymuş motor. Hani o kadar emisyonu bile üretemiyor anladığım kadarıyla. Hani amortisörü, virajı, gidişi eh işte yeter. Yeter seviyesinde. Ama fiyata geldiğimizde fiyat performanstan bahsetmek mümkün değil. Yani fiyat performans ne demek? Ya sana şu kadar performans sunuyorum ama fiyat da burada yani demek. Ama şimdi işler biraz böyle oldu. Fiyat burada, performans aynı yerde kaldı. Hani şu an liste fiyatı altı yüz elli bin lira. Hele bir de yanlışlıkla aksesuar alayım falan dediğinizde motoru böyle full donatarak hani bir milyona kadar çıkartabilirsiniz. Çünkü aksesuar fiyatları korkunç. Arka çanta çanta demiri seksen bin lira civarı. Elcik ısıtma, elcik koruma otuz küsür bin lira. Sis farı yirmi küsür bin lira. Sis farının takıldığı demir yirmi küsür bin lira. Orijinal yan çanta seti yüz küsür bin lira. Yani o üstünde Orta sehpa ile bile gelmiyor. altı yüz elli bin lira verdik, orta sehpamız yok. Hani Pegasus gibi aynı. Sana yedi yüz liraya bilet satıyor. Ne içecek su veriyor, ne bagaj hakkı veriyor, ne daracık yerde <laughs> oturtuyor. Biraz onun gibi yani. O yüzden aksesuar fiyatları bence çok aşırı yüksek. Honda burada hani böyle bir yapıp bir düşünmesi lazım. Hani B M W'den, Ducati'den pahalı. altı yüz elli bin lira para verdin, motosiklet aldın. Zincir yağlamak için orta sehpayı alamıyorsun. Öyle bir durum var ki D C T'si daha da pahalı. altı yüz doksan beş bin lira yanılmıyorsam. Hoş, rakipleriyle hani ne aldık ne verdik diye bakarsak hani Yamaha'da Tracer yedi var. Tracer yedi şu an iki bin yirmi dörtleri beş yüz seksen beşe bulunuyor olsa da aynı bunun gibi iki bin yirmi beş versiyonu geldiğinde onun da fiyatları en az altı yüz elliye çıkacaktır eminim. Veya Kawasaki Versys'e baktığımda fiyat altı yüz elli bin lira. Şimdi Triumph Tiger var. Tiger hani Avrupalı olduğu için bundan ucuz. Niye? Gözetim vergilerinden, gümrük vergilerinden bir miktar muaf. Mesela Tiger altı altmış bundan daha güçlü. Hani gemileri yakıp satış sonrasını bir kenara bıraktığınızda Tiger altı altmış beş yüz kırk dört bin lira. Hatta yeni çıkan Tiger sekiz yüz bile bundan daha ucuz. Tamam, Avrupalı ile Japon'u fiyat anlamında kıyaslamak çok doğru olmayabilir ama ne verdim ne aldım diye bakıldığında olay böyle. Bu sınıfın en ağırı, bu sınıfın en güçsüzü. Yani bunları insan biraz sorguluyor. Fiyat bandını sorguluyor. Diğer elde de şu var. Bunu aldığınız zaman iki yüz bin, üç yüz bin, beş yüz bin gidersin abi. Hiçbir sorun yok. Doğru bakımlarını yaptığın müddet. E biraz çeyrek altın olayı var. İlana koyduğun zaman satabiliyorsun. Müşterisi var. Parçası bulunabiliyor. E yakıt itidalli. Biz gerçi çok zorladığımız için altı litrelere kadar yaktık ama normal kullanımlarda dört dört buçuk litre yaktığını biliyoruz. Yani dört dört buçuk litre bu sınıfta pek karşılaşılabilir bir tüketim değil. Bu da bir avantaj. Yani bu motoru kim alsın? Ben bunu çok duyuyorum. Ya abi veya Nuri hocam işte bizim hızla mızla işimiz yok abi. yüz yirmi yüz otuz gidiyoruz. Öyle bir atlama zıplama derdimiz yok. Viraj kovalama derdimiz yok. Yaş zaten elli olmuş. Bizi gezdirsin, tozdursun. Hanımla sağa sola gidebilelim. Ya arada işe güce de gidebilelim. Bir belası olursa parçasını ustasını bulabilelim. Doğru yerdesin abi. Doğru karar. Veya abi iki yüz elli biniyorduk. Şimdi ya S bin X R alsak, Tracer dokuz alsak veya Afrika alsak çok sert gelecek. Ya araya bir geçiş motoru atsak ne olur? Olabilir abi. Hakikaten geçiş motoru, yani ara geçiş motoru olabilir. Hani ismi kadar yedi yüz ellilik değil makine. elli sekiz beygir abi. Hani A ikinin bir tık üstü, on beygir üstü. Anlatabiliyor muyum? O yüzden hani beklentiyle alakalı bir durum. Benim beklentimi karşılamadığı için ben Honda'yı çok sevdiğim halde, eskiden de müşterisi olduğum halde şu an farklı bir makineye biniyorum. Ben biraz daha böyle elimin altında patlayıcı güç olmasını istiyorum. Bir yerden kaçmak istediğimde kaçmak istiyorum. Bu onlara çok cevap veremiyor. Son hızı iki yüz ama bir üç iş gününde iki yüz. Videolarda da gördünüz, denedik. Artık böyle rampa aşağı zorlaya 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 yani. Kaldı ki hadi iki yüzle seyahat etmiyoruz abi, sen neyin kafasındasın diyeceksiniz. Haklısınız, kabul ediyorum. Ben de iki yüzle seyahat etmiyorum. Ama ben istediğim anda yüz elliden iki yüze birkaç saniyede çıkabilme özgürlüğünü de cebimde tutmak istiyorum. Motosiklet yüz kırk yüz elliye geldikten sonra artık ivmelenme oldukça düşmeye başlıyor.
Bu da hani sevmediğim temel noktalardan bir tanesi. Ama gene söylüyorum, bugüne kadar bindiğim N C'lerden ki iki bin on ikiden iki bin yirmi beşe kadar hani aradaki nesillerin hepsine aşağı yukarı binmişimdir. En eğlendiğim bu oldu abi. Honda güzel güncellemeler yapmış. Parasının hakkı mıdır değil midir? Bunun kararını size bırakıyorum. Son olarak da gene beğenmediğim noktalardan bir tanesi ön cam oldu. Hani tur camı demeye dilim varmıyor. Çünkü hakikaten bütün rüzgarı kafada hissediyorsunuz. Çok boylu postlu biri olmadığım halde. Eğer seyahat etmeyi düşünüyorsanız uzun bir cam çözümüne gitme mecburiyetiniz var gibi duruyor. Honda'nın aksesuar olarak asansörlü bir uzun cam seçeneği var. Ona da bakabilirsiniz ama hani fiyatlar malum, demin bahsettim. Ama cam konusunda koruma demiri, koruma takozu konularında her zaman orijinal ya da sertifikalı ürünleri kullanmakta güvenliğiniz açısından fayda var. Yani siz de bu motosikleti test etmek isterseniz Honda Ay Işığı'nda test motoru var. Bayilere gidip randevu alıp test yapabilirsiniz. Bize de bu test imkanını sağladığı için Honda Ay Işığı'na buradan teşekkür ediyoruz. Kendilerinin ben motosiklet sattığını dahi bilmiyordum. dört beş ay evvel artık motosiklet de satmaya başlamışlar. Söylediklerine göre de biz arabanın yanında motosiklet de yapmak gibi bir niyetimiz yok. Gerçekten motosiklet için yeni bir oluşum, yeni bir yapılanma, yeni binalar, yeni servisler, hepsini tekrar baştan kurguladık. Bu işe ciddi manada girdik dediler. İşleri güçleri rast gitsin diyelim. Evet, anlatacaklarım aşağı yukarı bu kadar. Gene de hani anlatmayı unuttuğum bir şey olmuş olabilir. Biliyorsunuz ben öyle çok metin hazırlayarak konuşan biri değilim. Genelde spontane kayda basıp konuşuyorum. Umarım faydalı olmuştur video size. Abi şundan bahsetmedin dediğiniz şeyler varsa yorumlarda sorabilirsiniz. Dilim döndüğünce cevaplamaya gayret ederim. Bütün yorumları tek tek okuduğumdan emin olabilirsiniz. Konuyla alakalı bir fikriniz yoksa dahi bana destek olmak amaçlı aşağıya bir nokta, bir virgül, bir emoji, bir yorum bırakırsanız beni de mutlu edersiniz. Videoyu da faydalı bulduysanız beğen ve paylaş butonuyla da beğendikten sonra eşe dosta paylaşırsanız gene bana çok destek olmuş olursunuz efendim. İzlediğiniz için teşekkürler. Başka bir videoda görüşmek ümidiyle. Hoşça kalın efendim.